Evet, ördeklerin uçmasını <laughs> gördük. Nihayet o da Fatih Mehmet Kaya'ya nasip olacak. Bu çekimi ona yapıyorum arkadaşlarım. Fatih Mehmet Kaya'yı arkadaşımıza, kardeşimize yolluyoruz. Videolar artık orada dönecek. Farkındaysanız yine benim tabii ki Ayten'in Dünyası, Kayserili Ayten Sultan, bir tane de Ayten'in günler açtım. Hepsini kapattım arkadaşlar. Buradan da duyurayım. Hepsini kapattım. Gerçekten e, sildim yani. Sildim sildim. Ta ana sayfalardan bile sildim. Videolar silindi. Komple komple silindi. Demek ki Fatih e, Mehmet Kaya kardeşimiz de nasip olacakmış. Olsun, sağlık olsun. Ben üzülmüyorum arkadaşlar. Bu üçüncü kararım. Yani üçüncü karardan sonra dördüncü karar olmaz. Hani öyle bir söz var ya. Üç haktır diye. <laughs> O misal. Çok güzel bir hava var. Arkadaşımdan geliyorum ben. Kahve içtim. Ee, o kahve videosunda olmazsa Fatih'e yollasam o da olur. Vallahi izleyin sevgili dostlar. Sizlere iyi seyirler olsun diyorum. O tarafta çok ördekler o tarafa gitti. Hepsi gitti ya. Önümdeydi. Sol tarafımdaydı. Bu tarafa doğru gitti. Pist, pist. Nereye gidiyorsunuz? Gelin bakayım siz. Bu dizimin dibinden ayrılmıyor iki tanesi. Öbürleri var ya, hainler geçti gitti. Vay sizi vay. Şimdi o tarafa gideceğim de o taraftan da gidecekler bunlar ya. yedi sekiz tane var orada. Neyse gidelim bakalım peşlerine. Telefonu da suyun içine düşürmem inşallah.
Bak sizin için geldim. Toplum burada diye geldim. Ay ay. Biraz da uzun çekim olsun diye geldim işin doğrusu da. Gidiyorlar arkadaşlar ya, bakın bak. Evet, nasip de e, yani sizleri tanımak varmış. Sizler bizleri tanımak varmış. Bu da güzeldi. Değil mi canlar? altı yüz seksen kişi Kayserili, pardon, Ayten'in dünyasında. Ee, öbür sayım kaçtı vallahi unuttum. Her neyse, bine yakın arkadaşımız vardı. Sağlık olsun iki tarafta da. Toplam bine aşkın hemen hemen o sayıda arkadaşlar tanıdık. Sağlık olsun. Sizleri tanımak varmış. Sizlere üye olmak varmış canlarım. Hakkım helal olsun kimlere üye olduysam. Sizler de hakkınızı helal edin canlarım. Nasip buraya kadarmış. Bir veda <laughs> gibi oldu bu çekim ama ben hiç aslında veda için çekmiyordum. Ya gelin ördekler ya. Nereye gittiler? Daha köprünün en altlarındalar ya. Köprüden geçti gelin köprüden. Bak köprüyü de geçti bu ördekler. Gelin değil, ördekler geçti, ördekler. Neyse canlar, bizim kilisemizin çanı yine çalıyor. Ben evime doğru şöyle yavaş yavaş gideyim. Hem sizlere de şöyle bir görüntüler alayım. Bu güzellikleri sizlerle de göndermiş olalım. Suyun rengi ne kadar güzel oldu, ne kadar değişti. Yeşilsi bir renk aldı canlar. <clears throat> Şurada da zaten güvercinler var. Farkındaysanız. Evet canlarım, Allah'a ısmarladık diyelim. Gün batımına doğru artık gün batacak.
Güzel bir hava var. Öyle soğuk falan değil. Baharın sanki kokusu geliyor yine. Arkadaşımdan e, çıktığım zaman bahçesindeydim. Az e, dolaştım şöyle. Ve e, kardelenler çiçek açmak üzere. Yani neredeyse açtı açacak o derecede kardelenlerde çiçek boyunu almış. Kardelen açtım mıydı bahar geldi gibi bir şey oluyor. Bütün arkadaşlarıma canı gönülden selamlarımı, saygılarımı yolluyorum. Sağlık, sıhhat diliyorum. Esenliklerle diliyorum. Fatih Mehmet Kaya'da izleyin videoları diyoruz arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayalım Fatih Mehmet Kaya'ya. Evet, Fatih Mehmet Kaya'ya ufak bir bir miktar para yollamıştık. Allah razı olsun, o da aldığını haber etti. Ona da çok memnun oldum. Ufak bir hediye yolladık kendisine. Allah'a ısmarladık sevgili dostlar.